Ara Davut'u.
Yaşamanın tek sebebi düşmanlarının seni sıradan bir kabadayı olarak görmesidir.
Sana da geleceğim Davut.
Ne?
Babam burası bize yenmiş.
İşlerini bitirin. Buradan sağ çıkmasınlar.
Fikret ile Halil artık birlikte hareket ederler. Davud'un kardeşinin ölümü ortalığı karıştırır. Fikret ile Halil'in artık yeni düşmanları vardır. Davut, yeni bölümde Halil'i ve Fikret'i zor günler bekliyor. Oğuz Üsteğmen tekrardan görevine dönebilecek mi? Desteklerinizi esirgemeyiniz.